Bismillahirrahmanirrahim. El Arabiyyetü Beyne Yedeyk serisinin birinci cildindeyiz. Ünite altı. El Vahdetü's Sadisetu altıncı ünite. Mevzumuz Es-salatu, namaz. El Vahdetü's Sadisetu altıncı ünite. El Ardu, sunum, sunmak, sunuş. El Hivarul Evvelu, birinci diyalog. Unzur, bak, vestemi' dinle ve a'id, tekrar et. Mustafa ve Kusay. Eyne tusalli salavatil hamse? Eyne tusalli, nerede kılıyorsun? Salavatil hamse, beş vakit namazı. Usalli ez-zuhra, usalli kılıyorum ben. Ez-zuhra öğleyi, vel asra ikindiyi, vel mağribe akşamı, vel işa'e yatsıyı. Nerede? Fi mescidi Bilal. Mescidi Bilal, Bilal mescidinde, Bilal camiinde kılıyorum. Öğle, ikindi, akşam ve yatsı. Ve eyne tusallil fecra? Sabah namazını nerede kılıyorsun? Usallil fecra fil beyt. Sabah namazını evde kılıyorum. Limaza tusallil fecra fil beyt? Limaza niçin? Tusalli sen kılıyorsun el fecra sabah namazını fil beyt evde. La esma'ul ezan. Ezanı duyamıyorum, işitemiyorum. Hel testayqidu müteahhiran? Geç mi uyanıyorsun? Naam, evet. Ba'de salatil fecir. Sabah namazından sonra. İsteykiz mubekkiran diyor. Erken uyan. Bu da diyor ki la estati'u. Hayır, erken uyanamam o manada. Yani gücüm yetmez manasında burada ama bir önceki cümleye baktığımız zaman la estati'u en esteykiza mübekkiran demektir. Erken uyanamam. A'malu fil leyl. Çünkü gece çalışıyorum. Da el munebbihe bicanibik. Da koy. Vada'a yada'u. Emir da. Sen koy. El munebbihe alarm. Bicanibike yanına alarm koy. Yani alarmı kur ve koy. Hâzihi fikra tayyibe. Bu güzel bir fikir. Cezakallahu hayran. Allah en güzel şekilde seni mükafatlandırsın. Yani teşekkür ederim manasında. Evet. İşte buradaki kelimeler, bunları daha önceki ünitelerde işlemiştik. Sülasi, rubai ve humasi. Ee, şimdi burada tusalli var. Salla yusalli.
Salat kelimesi bunun mastarı. Bunu tef'il babına naklettiğimiz zaman salla yusalli. Tusalli sen. Usalli ben. Ben kılıyorum. Nusalli biz kılıyoruz. Bu fiili muzarisi. Peki bunun fiil mazisine bakalım. Ben kıldım demek için ne dememiz lazım? Salleytu. Biz kıldık. Salleyna. Yani bu tef'il babından. Şurası fiili muzari, müfret, müzekker, muhatap. Usalli ben kılıyorum. Burada yine aynısı var. Buradakiler hep aynı. La esma'u. Buna bakalım. La esma'u el ezan. Ezanı işitemiyorum, duymuyorum, duyamıyorum derken bu da fiili muzari. Evet. Nefs mükellim vahde. Hel testeyqizu müteahhiran. Şimdi burada kelimelere bakalım. İsteykaza yesteykizu. Yakazadır bunun sülasi. İstifal babına nakledilince isteykaza oluyor. Yakaza halin. Beynen nevmu ve yakaza diye kullanıyoruz ya Türkçe'de. Yani uykulu, uykuyla uyanıklık arasında. O kelimenin sülasi o kelime işte yakaza. Yakaza yeygizu. Misal bir fiil. Misal yayi. Burada istifal babına naklettiğimiz zaman isteykaza yesteygizu. Testeygizu fiil muzari, müfret müzekker muhatap. Sen. Müteahhiran. Bu kelimeye bakalım. Teahhara yeteahharu. Teahhuran fehuve müteahhirun. Evet. İsmi fail oluyor. Hangi babtan? Tefe'ul babından. İsteygız bunun emri hazır. İsteygaza yesteygizu isteygiz. Bu da bekkara yubekkiru tebekiran fehuve mubekkirun. Burada tefe'ul babından, burada tef'il babından. Evet. İstita'a yestati'u istita'aten. Bu da istifal babından. İstata'a yestati'u. La estati'u fiil muzari, fiil muzari malum nefsü kelim vahde. Ben yapamam, gücüm yetmez manasında. Bunu söylemiştik. Vada'a yada'u da. Peki münebbih ne kelime olur? Münebbih de bu bununla aynı babtan. Nebehe sülasi, sülasi bekara. Nebbehe yunebbihu tembihen fehuve münebbihun. Bekkara yubekkiru tebkiran fehuve mubekkirun. Münebbih yani alarm. E şimdi tembih diyoruz mastarında. Yani tembih etmek, hatırlattırmak, söylemek, uyarılmasını hatırlatmak. Yani münebbih de zaten alarm. Bir saate kuruyorsun, o saatte seni ne yapıyor? Uyandırıyor, kaldırıyor. Evet, bu kelimeler bu şekilde. Şimdi devam edelim.
El hivarü thani, ikinci hivar. Selamu esselamu aleyküm ve aleykümselam. Ene misafir ila Mekke. Ben Mekke'ye gidiyorum. Ben Mekke'ye gideceğim. Misafir o manada yani. Ben Mekke'ye gidiyorum. Yani Mekke'ye yolcuyum manasında ama biz bunu çok kullanmıyoruz. İlâ ayne ente misafir. Sen nereye misafirsin? Yani nereye yolcusun? Nereye gidiyorsun? Ene misafir ilel Medine. Ben de Medine-i Münevvere'ye. Limâzâ ente misafir ila Mekke? Niçin sen Mekke mükerremeye gidiyorsun? Lissalati cevap veriyor. Niçin denince bir sebep var değil mi? Lâme ta'lil. Lissalati namaz fil mescidil haram. Mescid-i haramda namaz için. Ve limâzâ ente misafir ilel Medine? Sen niçin Medine Münevvere'ye gidiyorsun? Lissalati fil mescidin nebevi. Mescid-i Nebevi'de namaz kılmak için gidiyorum. Eyne tusallil cuma? Cuma'yı nerede kılıyorsun veya kılarsın? Fil mescidil haram inşallah. İnşallah Mescid-i Haram'da. Ve eyne tusallil cuma'ate? Cuma'yı nerede kılıyorsun? Fil mescid-i Nebevi inşallah. İnşallah Mescid-i Nebevi'de. Evet, devam edelim. El hivaru thalith. Sadık ve Sabir arasında. Burada İsam ve Salih arasındaydı. Hâzâ ezânul asr. Bu ikindi ezanı. Heyya bina ilel mescid. Haydi mescide gidelim. Ene usalli fil beyt. Ben evde kılıyorum. Salli fil mescid. Arkadaş diyor ki e, camide kıl. El mescid ba'id. Mescid uzak, cami uzak. El mescid karib. Mescid cami yakın. Hel ente merid? Sen hasta mısın? La ene bihayr. Hayır, ben iyiyim. Ente keslan. Sen tembelsin. Hada sahih. Bu doğru. Asif. Maalesef. Yani üzgünüm manasında. Bazen pardon manasında da kullanabiliyorlar halk arasında. Ürdün'de duymuştum. Ene zâhibün ilel mescid. Ben mescide gidiyorum. İntazir. Bekle. Ene zâhibün ma'ak. Ben de seninle geliyorum. Güzel. Evet, şimdi buradaki fotoğraflara bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir cami var. İkinci Hasan Camii. Fas'ın Casablanca kentinde. iki bin on beş yılında gittiğimde orada görmüşüm. Denizin, denizin kenarında çok güzel bir manzarası var. Şimdi bu caminin fotoğraflarına bakalım. Evet, camiyi bu şekilde arkadaşlar. Bir gün Fas'a giderseniz muhakkak ziyaret ediniz.
Manzarası çok güzel. Şurası Atlas Okyanusu. Buradan, şuradan, yani şöyle diyelim. Fas'ın batısı. Evet, batısı burası. Karşısı Amerika, Brezilya, Venezuela. Yani diğer ülkeler. Bu altı saatlik uçakla altı saatlik bir mesafe, hiçbir kara parçası yok. Atlas Okyanusu. Dünyanın ikinci veya üçüncü sıralama olarak, kapasite olarak. Evet, iki yüz on metre minaresi. Bunu da buradan bilgi olarak söyleyelim. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.